Ben Samsun'un Çarşamba Damlataş köyünde doğdum. Çocukluktan beri sebze yapıyorum. Hilmi Karaca. yetmiş üç yaşındayım. Aş aşağı yukarı altmış seneden beri bu işine uğraşıyorum. Pazarlara gittim, sebze yaptım, Antalya'da kavun yaptım. Çok çalıştım. Hele bir kere on beş sene hep sebze yaptım, zarar ettim. Şurada tam üç dört seneden beri az yapayım, para kazanayım. Çok güzel. Benim kavunumun verimi çok güzel. Yani dökümü güzel. Verim güzel şu anda. Fiyatlar da iyi şu anda. Kavun şu anda otuz lira, yirmi beş lira. Yeterli. yirmi de gitse yeterli kavun. Benim kavunum burada tam dört dönüm kavunum var. İyi yani, dökümü de güzel, tonajı da güzel. Bir de bunun dibine ben naylon çektim ayrıca. O çıkmasın diye kavunum da iri oldu. Güzel yani. Benim kavunum az ama yine nereden baksan on ton çıkar. Benim kavunum. Az yaptım çünkü. Ama güzel, kavunum güzel yani. Bir seneki kavunum daha güzel. Geçen sene dibinde naylon yoktu. Ot çok çıktı. Fazla büyümedi. Bu sene güzel. Mesela karpuzun da dibinde naylon var farkındaysan. Kavun da karpuzu alıyoruz ama bu sene kokarcanın farkına vardık. Mesela fındığı tamam aşağı yukarı beş sefer ilaç vurduk. Sebzelerde de oluyordu. Mesela buraya da vurduk. Şu anda hiç hiçbir şeyimiz yok. Hatta demin fındığı baktım. Yani kokarca var mı diye yine yok. Güzel yavrum şu anda. İlacını vursan yani kokarcanın bir iyiliği varsa ölüyor. Yani bir de ölmese ne yaparız? Pazara indi mi kırka satayım, otuza satayım. Ama mesela şu anda, şu anda burada yirmi beş lira fiyatı. Tabii bir daha hafta on beş olur. Kavunun durumuna göre, milletin alıcısına bağlı. Süheyla kavunun tadı güzel. Millet bir de alıştı. Adama süheyla kavunu dedim mi daha adam sormuyor bunun tadı var mı diye sormuyor. Alıyor. Cinsinden, tadından, ne bileyim millet alan memnun. Yiyen de memnun. Adam şimdi süheyla kavunu dediğin zaman da bunun tadı var mı diye sormuyor. Alıyorlar ya. Onun, onun tipi, rengi değişik. Onun da şöyle baksan hiç tip yok. Kavun tipi yok. Aynı böyle şey, şey gibi, kabak gibi durur ama o kestiğin zaman da belli oluyor yavrum. Bugün, bugün tamam süheyla kavunu bilmeyen bir adam o süheyla kavunu görsen tezgahta almaz. Ama yedikten sonra da onu bırakmaz. Ben mesela şeye kavun yaptım Antalya'ya. Adamlar kavunu baktılar, kavunu baktılar, bunlar hiç beğenmediler. Sonradan tam kavunun peşine geldiler. Trabzon, Rize, ne bileyim Sinop, Ayancık, Ordu, Fatsa her tarafa gidiyor yavrum. Hele Rize bunun hastası, Trabzon hep hastası. Karpuz bir sene para etmedi yavrum. dört lira beş lira kilosu. Hiçbir sene millet yani emeğini alamadı. Bana sorarsan ben az yaptım. Pazara götüreyim yani belki de sermayesini alırım yani. Yedi buçuk, sekiz. Çok yabanına yandılar bir sene. Kızım para etmiyor. üç lira dört lira karpuz para mı yavrum? Bir fide olmuş otuz beş bin lira. otuz beş lira masrafı yetmiş lira. Mesela bir, bir karpuz bugün on kilo gelse kırk lira yapar. İki karpuz dökse sermayesini almaz. E mesela yomili olmuş bir buçuk. bir milyon dört yüz mesela. bir milyon üç yüz. Yüzde çavuş bir milyon dört yüz. Gidip gelmesi bir buçuk. Kızım geçen sene şey, şey, nazaran benim karpuzumun verimi yani iki misli daha fazla bu laylon koyduğumdan dibine. Naylon da şöyle oluyor yavrum.
Tez şey yapmıyor, su istemiyor, bir de altı nemli oluyor, ot çıkmıyor. Sadece güveti o şeye veriyor, karpuza veriyor. Ben bin tane karpuz yaptım, on beş tane karpuz çıkar, on altı on yedi ton. Fidenin tanesi yirmi liraydı, bir sene kırk lira fidenin tanesi. Fasulye çok vuruyor, fasulye hiç olmuyor bizim orada şu anda. Kokar zaten. Yani en güzel balığı alsan, alsan tamam kızartmadan yenir mi? Yağ katmadan yenir mi? Tuz atmadan yenir mi? Bu karpuzun da kalsiyumu, potasyumu var. Bunun hepsini vurduğun zaman da karpuz yerken karpuz yediğini anlarsın. Bir otuma bir karpuzu yersin. Karpuzun zamanı geçti mi karpuz pot pot eder. Ama öbür türlü vurduğu zaman tık tık bile yani karpuz, karpuz ses vermesi lazım. Genç olan yapsın, fazla yapmaz. Fazla bu şimdi bak bir şey daha söyleyeyim. Şimdi Diyarbakır'dan sebze geliyor. Adana'dan sebze geliyor. Erbaa'dan sebze geliyor. Daha çarşambanın bir önemi kalmadı. Herkes az yapacak, öz yapacak. Ben bunu çok yaparım da para kazanırım diye kimse güvenmesin buradan bu yana.
Onu gerçekten kopardı. Hadi bakayım.
Arabayı soksunlar tabii içeri arabayı.